Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir sanayi devinin hissesinin grafiğini inceleyeceğiz. Attığımız başlık neymiş? Bir dönem geride kalmış, yükselişe geçmiş. Evet, iddialı bir başlık atmışız. Bakalım gerçekten de bir dönem geride kalabilmiş mi? Hissemiz yükselişe başlamış mı? Hemen inceleyelim. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman çok uzun zamandan beri hissemizin aslında bir nevi yatayda seyrettiğini görebiliyoruz. Yukarıda küçük küçük tepeler oluşturup tekrar aşağıya inip tekrar aynı hizada tepeler oluşturmuş hissemiz ve son dönemde özellikle dün, yani Şubat ayının 5'inde son dönemin en düşük seviyesini oluşturmuş. Son dönemden kastettiğimiz nedir? Yaklaşık olarak tam bir senenin en düşük seviyesini dün oluşturmuş. Bunun daha aşağısına inebilir mi? Elbette her dibin daha da altında bir dip noktası vardır biliyorsunuz. Ama bu mavi çizgiyle de belirttiğimiz 136,15 seviyesi daha önce önemli bir destek noktasına tekabül etmekte. Bundan dolayı da artık hissemizin bugünkü gerçekleştirmiş olduğu hacimli yükselişiyle birlikte artık dünkü oluşturduğu dip noktasının en dip seviye olduğunu ve bugünden itibaren yükselişe geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi yükselişe geçtiğini arkadaşlar nasıl anlıyoruz? Bizim burada beyaz çizgili bir indikatörümüz var. Bu beyaz çizgimizin üstüne kalın mum çubuğu ne kadar hacimli çıkarsa bizim alış sinyalimiz o kadar sağlamlaşmış oluyor. Bunun haricinde bir tane daha indikatörümüz var. Burada mavi ok görüyorsunuz. Bu mavi ok henüz burada belirmemiş fakat biraz daha hacim istiyor anlaşılan. Örneğin 141,14 seviyesine falan hissemiz gelecek olursa ne olacak? Bu mavi okumuz burada da belirebilecek. Yükselişin tam manasıyla ve daha hızlı gerçekleşebilmesi için genelde ne bekleriz? Bir önceki tepe noktasının aşılmasını bekleriz. İşte o tepe noktamızın seviyesi de 192 140 93 seviyesi, hatta 143'te diyebiliriz. İşte bu seviyeyi de aştığımız takdirde daha hızlı bir yükselişe geçebileceğiz. Hissemizin adını bu arada vermedik sanırım. Tüpraş. Hissemizin adı Tüpraş ve dakikalık grafikte de açacak olursak hissemizi gördüğünüz üzere nedir?
Dümdüz yukarıya doğru giden bir grafik var karşımızda. Neyse, hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Normalde hissemizin bilançosu son birkaç dönemden beri hep kırmızıları bol bir bilanço açıklıyor idi. Bu önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde açıklayacağı bilançonun daha iyi gelmesi genel manada bekleniliyor. Zaten hissemizin RSI yani alım seviyesi de çok uygun bir seviyede. Hissemizin lot fiyatı da FK'da ve FD bölü FAVÖK'ten de anlaşılacağı üzere çok uygun, ucuz bir lot fiyatı da olduğu görünüyor. Hissemizin yaptığı işler zaten ortada. Gelecek vadeden bir hisse. Geçmişi de zaten ortada. O yüzden bu hisse yatırımlık olarak düşünülebilir ve portföylere eklenmesi gereken tarihinde bugün olduğunu düşünüyoruz. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Sonraki fırsat videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.